Şimdi bir anda hani o Cumhuriyet'in ilk yıllarında belli bir coşku ve motivasyon içerisinde olan bir toplum kesimi var. Belki daha çok şehirli, kentli bir toplum kesimi belki de. Hani işte idealist, işte okullara koşuyor. Öbür taraftan bazı insanlar yurt dışına gönderiliyor, geliyorlar, kalkınma.
Kaç yılından bahsediyorsun?
İlk şeylerde artık yani yavaş yavaş.
20'leri bahsediyor hocam.
Abi bu
20'leri bahsediyor.
20 falan.
belgesellerde olan bir şey. Gerçekte böyle olmuyor.
Böyle bir coşku yok mu? Bir cumhuriyet coşkusu.
Ya vardır da şimdi böyle ya yani abi hep şey olarak bakıyoruz olaya.
İnsanlarda yani yeni bir dönem, bir işte...
Yukarıda fikirler şeyle, insanların normal hayatlarında başka şeyler var. Oradaki coşkulara bakalım. Tabii ki ülke kurtarılmış. Bunu da Cumhuriyet üzerinden kodlamıştım. Bir Cumhuriyet coşkusu olabilir. Ama yani ne bileyim İstanbul Basını'nda sorsam pek öyle bir coşku falan yok. Kime baktığına bağlı. O öyle bir de şey, toplumların esas problemleri hangi sistemle yönetildikleri falan değil. Köylü için toprak onun mu yoksa vergi vereceğim diye ağanın kucağına mı düşüyor o? Ya da ne bileyim işte memur için maaşını zamanında alıyor mu? İşte ne bileyim askerden, yani köylü artık 15 yıl savaşmadığı için çok mutludur eminim.
3 yıl askere gidiyorsun.
3 yıl askere gidiyorsun, ondan önce 15 yıl gittiğin için gene iyi gelmiş olabilir yani. O anlamda o tip şeyler. Cumhuriyet o tip problemleri hallettiği ölçüde coşku yaratır. Ötekisi biraz şeye kaçıyor yani.
Şu yani o günkü kurucu entelijansiya ya da devrim sürecine katılan Cumhuriyet'in kadrosunu oluşturan kesimlerde ya da onunla beraber yeni okullar aracılığıyla vesaire yeni oluşan genç kitlede bu tür bir cumhuriyet sonuçta ülkeyi bir sömürge olmadan kurtarmış, bağımsız devlet haline gelmiş, bir şeyleri yeniden kurmuş. O anlamda bir coşku var yani 10. yıl kutlaması, 15. yıl kutlaması vesaire. Yani Kemal Tahir 1910 doğumlu. Yani Fatma İrfan'a yazdığı mektupta diyor ki biz bayağı yurtsever, milliyetçi motivasyonlarla yüklüdür. 30'larda Abidin Nesimi'de de vardır, Girit muhaciridir, mübadilidir. Yahut da Tevfikiler'de de vardır bunlar, o Niyazi Berkesler'de de vardır. Bir motivasyon var üniversiteli gençlikte, farklı farklı ekiplerde de olsa o tür bir motivasyon var ama aşağıya baktığında öyle değil. Yani aşağıda sokak öyle değil yani.
İşte tam bunu söylüyorum. Orada dualitik bir şey var. Yani bu coşkuyu yaşayan böyle eğitim seferberliği, kalkınma seferberliği, bir de işte
Yukarıda.
Onu ben bilmem. Onu siz anlatın. Çünkü o şeyi daha iyi bilir.
Yani hocam toplumun hayatı, Cumhuriyet Balosu'nda sen eğlenebilirsin.
O alt taraf ne diyor bilemiyorum.
Tamam. Ama o Cumhuriyet Balosu'ndaki şatafatı sokağa taşımıyorsan orada gerilim var. Dolayısıyla coşku sokakta yok.
Sokakta değil.
Kriz ya. Yani ya 7 yıl sonra, yani serbest fırkayla 7 yıl sonra serbest fırkayı kurulduğunda Ramiz Efendi ne oluyoruz der yani. Kuvayı Milliyeci, emekli öğretmen, lan vatanı biz kurtarmadık mı diyor. Ne oldu da bu hale geldik? Siz yani o sokağa, geniş toplum kesimlerine hitap eden bir şeyi geliştiremediğinde o kopukluk bir de üstün üstlük radikal devrimlerle baskılamışsın. Bu beraberinde şeyi getiriyor yani.
Çok radikal devrimler dedi yani.
Nesini radikal buluyorsunuz mesela?
Ya dil devriminden daha radikal bir şey var mı?
Ama herkes yapıyor ya.
Belki.
Herkes konuşuyor.
Ya
Stalin bile konuşuyor. Bütün Türkiye Cumhuriyetlerde konuşuyor. Ben o kadar radikal olduğunu düşünmüyorum. Bir 10 yıl...
ben dil devrimi, ben çok harf devriminden daha radikal bir devrim Emrah.
Ha dil devrimi, harf devrimi, ha dil devrimi.
Dil devrimi, dil.
Ha tamam özür dilerim.
Hayır, harf devrimi demiyorum. Yok yani.
Ha, doğru ama dil devrimi ondan önce de başlamış bir yere kadar.
Dil devrimi. Hayır, şu yani bir şekilde daha sade yazma terkipleri ya Yahya Kemal ve Tevfik Fikret'e gelene kadar aruzla yazıyoruz yani.
Hocam
O anlamda sadeleşme vesaire arayışlarımız var ama dil devrimi çok radikal, dile müdahale ve gitmedik yani orada da.
bu bir sosyolog olarak mesela halkta nasıl bir, mesela şimdi şey anlıyorum, ne bileyim işte ezanın Türkçe okunması sembolik ve sembolik noktalarda özellikle şey daha eğitimsiz, daha şey sembolik noktalara bakar.
Ya
Dini öyle anlar. Çünkü ilahiyatçı değildir o. Ve böyle noktalar onu çok vurur, tedirgin eder. Onu anlıyorum da mesela tamam onu anlıyorum ama mesela dilin yeni bir dil
sembol hocam dilin. Şöyle gene dil üzerinden, hatta alfabe üzerinden gidelim.
bu niye tedirgin eder bir köylü ki? Bilmiyorum yani. Zaten okuma yazma da bilmiyor.
Şeyde Bedri Rahmi Eyüboğlu'nda şiirinde vardır. Ankara'ya mektup formunda bir şiiri vardır. Ya diyor tamam diyor, yeni harflere itirazımız yok diyor. Köylüyü konuşturur. Ama diyor gelen öğretmen eski harfleri de bilsin diyor yani. Yani bir şekilde yani Bedri Rahmi kuşağı bile orada
Hocam 1918 16 doğumluydu Halil İnalcık. O mesela çocukken öğrenmiş, biliyordu.
ya evrende bütün notlarını eski harflerle alıyordu Kenan Evren'de.
Yani köye gelen öğretmen bilmiyor muymuş eski harfi?
Hayır şu Bedri Rahmi Eyüboğlu şiirinde bunu mektup formunda diyor ki yani ikisi birlikte gitseydi diyor yani.
İnadına mı yani?
Yani sokak diyorsun ya, toplum diyorsun.
Hocam öyle de bu memleket 500 yıla modernleşemezmiş.
Acaba.
Öyle de her şey yani.
<laughs> Hocam ya şöyle bir şey.
<laughs> Köydeki köylüye de sor. <laughs> Çünkü
Bak dil devriminden şey yapalım. Dil. Yani o aşırı arılaştırma deneyimi, aşırı tasfiyecilik gitmedi.
yani
Bir sürü bir şey tuttu. Ama 80...
ben onun gidip gitmemesinden ziyade bu mesela kitlelerde niye negatif bir karşılık bulsun ki? Dil, harf devrimi olabilir, dil devrimini zannetmiyorum şu yani.
Abi bence ya kıyafet devriminden daha radikal bir devrim dil devrimi.
Hiç böyle düşünmemiştim.
Çünkü bütün o şeyi düşünme biçimini de yeniden formatlamaya kadar gidiyor yani.